Ya siz şaşırdınız mı? Siz yoksa bir puanda falan durumunuza bakmıyor musunuz ya siz?
Tecavüz ettiler bize ya.
Selamlar, Stabæk kariyerin 15. bölümüyle karşınızdayım. Evet, direkt Leverkusen maçıyla başlayacağız. Ben dediğim gibi şu iki tane lig maçını oynadım. İkisine 4-0 rahat bir şekilde kazandık. Ligde artık ligi de bir göstereyim size yani. Ligi yine kopardık sonradan. Rosenborg falan bayağı sonunu getiremedi. 15 puan farkla. Burada yine şampiyonluğumuzu kazandık. Wellington yine gol kralı oluyor çok büyük ihtimalle. Mucize olur olmazsa. Fanne vesaire iyi oynuyor. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağız bu bölümde. Şu lig maçlarını da oynayacağız ama ben onları kesip atacağım oraları oynarken. Biraz Şampiyonlar Ligi ağırlıklı ve şu Norveç Kupası finalini de oynayacağız. Ligi bitiriyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağız dediğim gibi. Şimdi Leverkusen maçıyla başlayalım hemen. Hala burada duruyor Leverkusen'de. Atmayız herhalde değil mi? Attık be ulan. Sevinmeyelim daha 4. dakika yani. 5-1 bile bitebilir ama yani. Bence olağanüstüyüz ya Şampiyonlar Ligi'nde. Cidden müthiş iş başarıyoruz şu ana kadar. Çok güzel olabilirdi, olmadı. Atıp hemen yemeyelim ya. Atıp hemen yemeyelim. Evet, dediğim gibi zor bir maç. Çok çabuk yedik ya. En azından 20'ye kadar yemeseydik. Şimdi bir Leverkusen hata daha. Evet, maçın 8 dakikasında birçok şey oldu. Bakın görüyorsunuz. Rakip kim olursa olsun defanstan çıkmaya çalışıyoruz pasta. Çıkıyoruz da yani bu arada. İşte burada işi bitiremiyoruz. İyi çıkıp hücum oyuncularımızın artık orada ekstra şeyler yapması lazım. Çok güzel pas Mahrez. 2-1. Yani müthiş kontraya çıkıyoruz. 2 kontra 2 gol. 2 şut 2 gol. Müthiş başladık. Şimdi bir atak daha yapıyoruz. Lan bir penaltı çıksa ne olurdu orada be. Evet, şimdi geliyorlar. Kötü geliyorlar. Patrick Schick. Rapo girdi araya. Fanne. Aa, Fanne çok kötü oynuyorsun ama ya.
Evet, Leverkusen atakları devam ediyor. Aslında yani topu kapıyoruz ama kaptığımız toplardan iki tane güzel gol attık kontraya çıkarak. Patrick Schick'i tutamıyoruz ama 2-2 oldu. Çok fazla simülasyon izledik yalnız. Oho! Kaleci evlere şenlik bugün ya bizim. Evet, top bir kez daha ağlarımızda 4-2 oldu. Ya defansif anlamda hiç iyi değiliz. Aslında ofansif olarak 2 gol attık ama yani kalecimiz vesaire defans oyuncularımız, sol bekimiz çok. Evet, maalesef bu maçı kaybettik. Deplasmanda zaten Rangers'a da kaybetmiştik. Leverkusen'e de kaybettik. İç sahada en azından iyi oynadığımızı düşünüyorum. Hani 4 maçta 6 puan. Hala ilk 24'ün içindeyiz. Yani her an her şeyi yine yapabiliriz. Fikstürümüz önemli. Kiminle oynuyoruz bundan sonra? Dnipro ile oynuyoruz deplasmanda. Sonra iç sahada Lazio. Yani buralardan şuradan bir 4 puan çıkarırsak ilk 24 şansımız var. Şimdi bu ikilik maçına geçiyoruz. Direkt ben Dnipro maçına geçiyorum. Dnipro maçında görüşmek üzere. Eğer çok da bir yedeğimiz yok ya. Tevelde falan Fanle sakat. Neyse böyle çıkacağız. Isaksen oynayacak forvet arkasında. Verikton forvette. Dnipro'yu yenersek ilk 24 ihtimali üzerinde durmaya devam ederiz. Kaybettiğimiz anda bence şansımız çok kalmaz. Çünkü daha zor maçlarımız olacak. Dnipro maçına başlıyoruz. İlk atak rakipten ve top ağlarımızda. Evet, ilk simülasyonda golü yedik. Çok üzücü. Yani her şeyi geçtim bu arada. 2.8 milyon ödül bile çok değerli bizim için. Yani şurada galibiyet alabildiğimiz kadar güzel galibiyet alıp gelire çevirmemiz lazım bizim Şampiyonlar Ligi'ne. Şimdi katılım parası, maç başı ödüller, elendikten sonra alacağımız bir para 30-40 milyonu bulabilir yani buradaki gelirimiz. Dnipro'nun 2 puanı var. Biri zaten şu an bu maç. Hadi gol 2 oldu, güzel. Hjort'ta attı. İtiraz ediyorlar. Offside itirazı. Yok yok. Yok tabii, çok iyi. 2-1 öne geçtik. Güzel çevirdik maçı. 3'ü atalım, rahatlayalım lütfen. Çok güzel gol be Verikton. Ama Verikton offside ya. O Split'in vurmuştu topa. Tamam, offside yok, güzel. Verikton Şampiyonlar Ligi'nde de atıyorsun. Aferin çocuk. Lazio ile iç sahada oynayacağız. İç sahada Paris'i de yendik. Galatasaray'ı da yendik. O yüzden hani Lazio iç sahada yener miyiz? Diaz attı, 4 oldu. Müthiş. Müthiş. Dediğim gibi yani şu maçları kazanır mıyız bilmiyorum.
Şimdi rakibin bir atağı mı olacak? Olmadı. Güzel. Diaz, Rize. 5 mi geliyor? Rapo. 5 oldu. Oscar attı golünü. Oscar'ın da size profilini göstereyim mi? Çok iyi gelişmeye başladı. Antrenman puanlarını da zaten göstereyim size şuradan. Çok yükseldi. Baksanız 9.95 falan yani. Profili çok başka bir şey olmaya başladı. Piyasa değeri düştü ama 20'lerde falandı. Neyse çok önemli değil. Biz kazandık maçımızı 5-1. Bu arada Paris de 5 maçta 5 puan toplamış yani. Biz Paris'i yendik ama Paris zaten kötüymüş galiba. Neyse bir 2.8 milyon daha indirdik cebe. Ne oldu mali durumumuz? 26, 27'ye doğru gidiyoruz. 22 milyon transfer bütçesi verdiler bize. 7 milyon maaş bütçemiz var. Çok kullanacağımızı zannetmiyorum bu transfer bütçesini. Şimdi fikstürümüze bakalım. Bir lig maçımız var. Kupa finali var. Evet, kupa finalinde görüşmek üzere ayın 7'sindeki. Bizim Faras sakatlanmış. Çok sakat verdik ya. Bu Şampiyonlar Ligi ve lig beraber güzel. Wellington attı. 23. golü bu sezon. Hem Şampiyonlar Ligi hem ligi götürmek biraz ağır geldi takıma. Çok fazla sakatlık verdik. Normal şartlarda bu kadar çok sakatımız olmuyordu. Hjort'ta Dal 2 oldu. Kupada 2-0 öne geçtik. Çok bir şey olacağını sanmıyorum. En fazla gol olur ki oldu o da. Daha ne olsun? 2-1 oldu maç. Evet. Rahat geçiyor dedik. Eyvah. Ya rakip yine tehlikeli geliyor bu arada. Ve 2-2 oldu. İnanılmaz ya. Şu maç ne hale geldi bir anda. Wellington. Kamara ne yapıyorsun Kamara? Allah belanı vermesin Kamara ya. Kamara aferin Kamara. Beyinsiz Kamara. Baksanıza. Hem pas hatası verdi hem yerini kaybetti. Yani bu sezonun en garip maçı aslında yani. Yani 10 kişi kalmakta etkiledi Skomor. Senin de Allah senin de cezanı versin ya. İki tane oyuncu. Evet, finali kaybettik gibi. Maalesef kupayı kaybettik. Bu yıl olmadı Norveç Kupası. Hem de basit bir takıma kaybettik.
Sağlık olsun. Biz bir sonraki Lazio maçında görüşürüz. Evet, Lazio maçına geldik. Bu arada ligi bitirdik. Ligi bir inceleyelim istiyorsanız kimler neler yapmış. Wellington yine şahane bir sezon. 23 gol. Fanne'nin 16 golü var. Faras'ın 10 gol 6 asisti var ki çoğu maç yedekten ve sonradan girmesine rağmen iyi katkı verdi. Mahrez 13 gol 7 asist. Bu arada Mahrez'in sözleşmesi bitiyor. Mahrez'le yolumuzu ayıracağız. Zaten fiziksel olarak çok düştü. Mahrez aramızda olmayacak. Bu demek oluyor ki bir tane yabancı kontenjanı açıyoruz. Onun dışında Habib Kamara'yı Avrupa'dan izleyen bir sürü kulüp var. Yani takımın da tamamı izleniyor. Yani bizim Ocak ayımız bayağı hareketli geçecek. Ki bu bölümde de biraz transfere bakabiliriz. Sağ bekimize çok fazla ilgi var. Sol beki izleyenler var. Derken evet çok fazla oyunculuğumuz izleniyor bu arada. Oho, bu nedir? 13 kulüp de bunu izliyor. Kim oldukları belli değil ama. Niye göremiyoruz? Neyse. Şuradan görürüz aslında ama. Bunu da çok fazla kulüp izliyor. Bakalım ne teklifler gelecek göreceğiz. Şimdi biz Lazio maçını bir oynayalım. Ki ondan sonraki iki Şampiyonlar Ligi maçımız nereden baksak bir ay sonra falan mı oynanıyor? Tabii. Aralık, Ocak. Aynen bir ay sonra oynanacak. Şimdi biz bu maçı oynayalım. Sonra direkt Ocak ayına geçelim. Transferlere bakalım. Oyuncularımıza gelen tekliflere bakalım. Paslaşıyoruz sürekli. Osave güzel çıktık. Vektör attın mı? Vektör aslanım benim be. Sezonki 24. golü. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde Fanne tam bir rezalet. Fanne'den de bir şekilde çıkabilirsek sezon sonu. 3'e 5'e bakmadan iyi olacak. Maalesef top ağlarımızda. Dayanamadık 10 dakika daha. Atar mıyız ya? Hadi Mahrez. Faras hadi ya. Nereye de atıyorsun ya? Bir şey göremiyorum hala. Hadi Rapo. Andersen. Artık biri vursun şunu. İkinci yarı Lazio ne yaptı bize böyle ya? Hadi kaptık, kaptırdık. Hadi. Hadi Oscar. Andersen. Gol be. Aslanım Andersen be.
Sakın bakın kaptırıp kontrol yemeyelim. Yani 50 kişiyle hücum yapıyoruz şu an. Out, out atın, vurun out'a. Gol, gol, gol. Faras 3 oldu. Bir offside'e itirazı var ama çıkmazsa seviniriz. Tamam. İç sahada 3'te 3 Şampiyonlar Ligi'nde. Vallahi bizim bu iç saha avantajımız ne olacak? Bilmiyorum. İç sahada müthişiz bu arada. 2.8'i daha cebinde ve 12 puanımız var. 7.yiz. 8'deyiz. Nazar değmesin, müthiş gidiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Zaten bu maçlarda stadımız full oynuyor. Bizim stadımız 5500 kapasiteli stadımız mı var bizim ya? Stadı büyüteceğiz. 15.500 diyor. Bu kimin stadı? He, biz Şampiyonlar Ligi maçlarını kendi sahamızda oynamıyoruz. Evet, biz Şampiyonlar Ligi maçlarını kendi sahamızda oynamıyoruz. Biz lig maçlarını da kendi sahamızda oynamıyoruz o zaman. Bu kimin sahasında oynuyoruz biz? Bir saniye. Yo, iç saha maçlarını burada oynuyoruz. Aynen, kendi sahamız bu. Evet, biz Şampiyonlar Ligi maçlarını başka saha Oslo diyor. Galiba Norveç'in başkentinde oynuyoruz. Oslo'da oynuyoruz Şampiyonlar Ligi maçlarını. Ama ona rağmen full çekiyor. Mesela Paris maçı da evet fullmüş. 32 milyon olduk bu arada. 2.8 daha geldi kasamıza. Şimdi bizim Şampiyonlar Ligi'nde kaldı iki tane maçımız. Biri City, biri Tottenham. Tottenham'la iç sahada oynuyoruz. Tottenham ve City ne durumda? City burada, Tottenham'da hepsi ikisi de üstümüzde. Şu an ilk 8'deyiz ama yani iki maçtan ne yapacağız bilmiyorum. 5 biz, ben size söyleyeyim, biz ilk 24'ü garantiledik. Çünkü 25.'nin 6 puanı var. 6, 12, 12 olurlar en fazla. Tamam, biz bence ilk 24'ü garantiledik. Şimdi 11 Aralık'tayız. Biz şu Ocak ayına bir gidelim. Şu an maç yok. Lig de bitti. Şimdi transfer sezonuna gireceğiz. Transfer yapacak mıyız? Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Yaparsak belki altyapıya yaparız veya oyuncu satıp altyapıdan çıkarabiliriz. Şu Fanne'yi satabilsek. Ben Fanne'yi bu arada satmayı düşünüyorum. İzlenmiyor ama daha iyisine çıkmamız gerekiyor. Yani satma nedenim de bu arada yabancı kontenjanı dolduruyor olması. Fanne'den çıkarız muhtemelen. Şimdi evet, Ocak ayına bir doğru bir gidelim. Şimdi Ocak ayına geldik. Sözleşmesi bitecek oyuncular var sezon sonu. Buradan bir şeyler çıkarabilir miyiz? Yok, geç. Bunu da geç.
Yani pek bir şey yok. Var da. Oo, bak bu iyiymiş işte. Bize gelir mi bilmiyorum ama gelmiyor. Bunun oluru vardı. Bunu da geç. Bunu da geçtik. Şimdi zaten gelecek ve gidecek oyuncular var. Şöyle şimdi bir bakalım kimler geliyor. Anlaştığımız oyuncular var. Amara Diouf geliyor. Ne zaman geliyor? Bunlar 1-8-2025 Ağustos'ta gelecek. Bu Amara Diouf. Bu ne zaman geliyor? 9-1. Bu birazdan gelecek. Bu Norveçli forvetimiz iyi forvet aldık bence. Daha bu da 18 yaşında, gayet güzel profili var. Şu an için oyunculara herhangi bir teklif yok. Sözleşmesi bitecek oyuncular var. Şimdi onlara bakacağız. Mesela bizim kalecinin sözleşmesi bitiyor. Bununla bir yıl daha biz uzatalım. İstemiyor. İlginç. Niye kabul etmiyor? Yani Şampiyonlar Ligi'nde nasıl oynatacağız seni? Gidersen sözleşmen bitiyor. Ne yapacağız Şampiyonlar Ligi'ndeki iki maçta? Buranın da yani bu kadro kayıt transfer sezonlarının farklı olması bu yönden kötü. Şampiyonlar Ligi'nde oyuncu ismi verdik. Şimdi mesela yeni transferleri oynatamayacağız Şampiyonlar Ligi'ndeki şu iki maçta. Tabii turu geçersek ekstra bir kayıt zamanı olacak. O zaman oyuncuları kaydedebileceğiz. Evet, ben şu sözleşmeleri yapayım. Bir hafta oyunu ileri alayım. Bakalım ocağa yeni girdik. Mahrez'i gönderiyoruz. Sen de git. Hafta oyunu ileri aldık. 20 tane teklif var oyuncularımıza. Bunu bekliyorduk zaten. Hemen hemen herkese teklif var. Bu arada kaleci transferini şu şekilde yaptım ben. 3.1 milyon verdik. Jorgensen diye bir oyuncu aldık. Yani direkt birinci kalecimiz olur mu, olamaz mı? Hani 1.96 boyu var. Refleksi 16. Hava topları çok iyi. Birebiri iyi. Ani çıkışı var ama hızı kötü. İşte bölge hakimiyeti biraz kötü. İlk kontrol, pas. Yani pasör bir kaleci değil. İlk kontrol zaten çok önemli değil de yani hani kararlılığı vesaire yüksek. Vizyonu var. Yani önemli değil tabii vizyon. Hız çok yavaş bir kaleci boyundan dolayı muhtemelen.
Yani bu kaleciyle oynayacağız. Çünkü ben kaleyi de yabancıdan yana kullanmak açıkçası istemedim. Şimdi Faras'a bir kiralama teklifi var. Bu kiralama tekliflerine şöyle yapacağız. Kiralamaya uygun değil ki bana kiralık teklifiyle gelmeyin. Şimdi bakalım 20 tane teklif kime gelmiş? Evet, başladık. Fulham'la Lisbon. Bunlar çok düşük olduğu için direkt reddediyorum. Pazarlığa dahi girmiyorum. Aynı şekilde bunu da reddediyorum. Şimdi oyuncular bakalım problem çıkaracak mı? Yok, bu tekliflere yokuz yani. Hiçbir şekilde yokuz. Diaz'a pazarlıksız teklifler tam bir hayal kırıklığı şu an için. Bakalım. Ha, şimdi Muhammed Kamara'ya bir teklif var. Satabileceğimiz bir şey. Şimdi pazarlıksız 5.7 verdiler. Biz bunu 9 yapsak, hatta 11 yapsak ne dersiniz Everton? Everton diyor ki belki diyor anlaşırız diyor. 10 verseniz peşin 8 milyon red. Naypan bize gelir misin acaba? Gelmiyorsun. Hala gelmiyorsun. Ha, direkt 15 istiyorum. Reddediyorsunuz. Seni bu paraya satmıyorum. Vaz'a kiralık vermiyoruz. Şöyle bir 10 falan bir isteyelim. Reddedecekler zaten. Red. Bunu direkt reddediyorum. Özellikle Norveçleri satmakta acele etmeyeceğim ama yabancıları satarken satabilirim yani. Onlara çok fazla fiyatlarına takılmayacağım dediğim gibi. Ama yabancıları bir şekilde Diaz'a mesela bakın şimdi güzel bir teklife dönüşür mü bu? Bu arada şey ne durumda? Fanne. Fanne sakat. İzleniyor mu? İzlenmiyor. Mesela Fanne'yi satmak istiyorduk. 13 milyon isteyeceğim. Bakalım ne yapacak Everton. Everton direkt reddetti. Diaz sıkıntı çıkardı. Diaz'la bir konuşalım diyelim ki yani teklif 12.5'a okeyiz dedik Diaz için. Tekliflerin iyi olması gerekiyor. Bir teklif daha var, bu kime? Ya bu teklifler çok kötü ama ya. Zaten direkt reddediyorlar. Takımda oyuncu kalmadı bu arada. Şu iki Şampiyonlar Ligi maçını ne yapacağız bilmiyorum.
Şimdi biz bir hafta daha bir ileri gidelim. Bakalım bir hafta daha, diğer bir haftada neler olacak. Bir tane daha teklif var. İki transferimiz geldi. Modebe geldi mesela. Forvetimiz çok iyi. Forvet aldık bu arada. Kalecimiz de geldi. Daha iyi bir kaleci almalıyız ama. Hiç beklediğimiz teklifler değil bunlar. Bunu geç. Ya Vaz seni böyle mesela bir iki buçuk verirler mi sana? Yok. Vermediler. Ya bu çocuk iyi ya. Bunu ben 7.5'a, 6.5'a, 8, 9 onları görmeden satmayı düşünmüyorum. Yok, Faras'a çok fazla teklif var. Bizim stoperlere teklifler yok mu? Artistik yapıp reddettik. Mesela Rapo çok iyi mi? Değil bence. Gelişmiyor da. Bundan çıkıp bir tane, yok, çok da kötü değil aslında formu. Yani 5'i falan görmek lazım ya. Yok, vermiyorlar ya. İstediğimiz paraları hiçbir şekilde alamıyoruz. Bunu da reddediyoruz. Evet, buradan da istediğimiz teklifleri alamadık. Biz şimdi bir hafta daha ileri gidelim. Hatta bir hafta sonrası tam 22 City maçına denk geliyor. Bir City maçına kadar tekrar bir daha bakalım. Evet, 22 Ocağa geldik. 16 tane daha teklif var. 1.8'e satarım. Yok ya, para vermiyor kimse. Cidden kimse para vermiyor. Yok. Hani yabancılardan bir şekilde biraz çıkar mıyız dedik ama hiçbir yabancıdan da çıkamadık. Tamam, sen kiralık gidebilirsin. Ha, bedelsiz ayrılmayı düşünüyorsun. 31.12'de sözleşmen bitiyor. Satarız, ne yapalım? Tamam, Rapo'yu satıyoruz. Bedelsiz ayrılmayı düşünüyormuş zaten. Bedelsiz ayrılacağına satalım.
Bunu da reddettik. Aynı şekilde bunları da reddediyoruz. Bir tane bize sol bek lazım şimdi. Norveç'te sol bek bulabilsek aslında. Yani 2,5. Oho, siz de hiçbir şeye para vermiyorsunuz ya. Evet, beklediğimiz teklifleri alamadık maalesef. Yani çok istediğimiz gibi geçmedi bu kısım. Bizim ikinci takım çıktı mı yukarıya? Çıktı değil mi? Aynen, ikinci ligdeyiz. Acaba buranın üstüne çıkabiliyorlar mı? Zannetmiyorum çıkabileceklerini. Norveç 1'e çıkıyorlar. Burada hiç iki takımı yok. Aynen, yükselemez diyor. Tamam, burada kalacaklar. Bunun üstü olmayacak. Yani oyuncular izleniyor hala. Tekliflere bakacağız. Burada oyuncu sayısı az. Kadro plan 3. sezonun kadro planlamasını bir sonraki videoda yapacağız. Bir sonraki videoda Şampiyonlar Ligi, City ve Tottenham maçlarını da oynayacağız. Hem bu maçları oynayacağız hem son 8 gün kimleri alacaklar, kimleri göndereceğiz ona bakacağız. Bir tane Norveçli sol bek bakacağız en önemlisi. Belki Norveçli değil yabancı da bakabiliriz bu arada. Veya Vaz'ı alttan alabiliriz. Kim var altta sol bek? Yani Vaz'ı da çıkarabiliriz. Transfer de yapabiliriz. Sol beke bakacağız. Zaten şu an bir tane yabancı alabiliyoruz hatta. Onu dediğim gibi bir sonraki bölüm kadro planlamasını yapacağız. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.